Şimdi biz yine annemin YouTube'una el koyduk. <laughs> Neredeyiz?
Nevşehir.
Nevşehir. Bak Nevşehir Kalesi.
Aynen.
Yunus Emre İmam Hatip oğlu Ortaokul. Ortaokul. Bura Nevşehir. Biz de Göre'de kalıyoruz değil mi?
Hmm.
Sonra oteli çekeriz.
Nevşehir Kalesi, Meryem Ana Kilisesi, Rum Hamamı.
Rum Hamamı. Çamlı Kilise.
Sonra bu tarafa mı dönseydik?
Dön. Mi? Ya da gelişte mi gidelim? Bura neymiş? T C Müdürlüğü. Ay baksana. Nevşehir.
Kayaşehir bak.
Kalede var. Kayaşehir.
Mesela buralar neresi?
Kalesi. Kaleyle Kayaşehir. Eski eski cami. Kapadokya. Baba camisine gider diyor. Ama değil. Bunlar yeni mi? Villa mı?
Ne ya?
Şunlar.
Hı-hı. Burası da Nevşehir Kalesi. Yani buranın en yüksek yeri burası herhalde.
Nevşehir Göre'de kaldığımız otel var. Onu da size göstereceğiz. Ama buraların manzarası muazzam bir şey.
Neredeyiz? Uçhisar.
Hmm.
Migros'una baksana. Migros'u bile taş evde.
Ortama ayak uyduracak yani.
Uçhisar Kalesi.
Evet. Eski saray anahtarları.
Çanlar, tokmaklar.
Çanlar. Şuna bak, bu hangi kilisenin anahtarı lan bu? Şuna bak. Bu hangi papaz? Dokunma dokunma. Büyülü müyülü olabilir lan. Aha. Eski tarihler çok güzel. Ya.
Geri çekil.
Aynen.
Buraya gelmiş.
Tadına bakın abla, yöresel ürünlerimiz, buyurun. Buyurun tadına bakın. Bak bu özel bir ürün, kendimiz yapıyoruz tandırda teste karşı çekirdeği, buyurun.
Bunlar hepsi doğal ürün mü ustam?
Tabii tabii. Hepsi de doğal. Bunlarda şeker yok yani, inan. Bak bunu kendimiz yapıyoruz abla biz. Yüzde yüz doğal. Hindistan cevizi. Bak abla meyvelerim güzel. Kabak çekirdeği sütle kavrulur.
Üçhisar Kalesi'nin dibindesin.
Evet dayı. otuz yıldır burada bunlar satarım dayı. otuz yıldır burada.
otuz yıldır. Hey maşallah. Seni YouTube'a atacağım. Görenler buraya gelsin alsınlar.
He, gelsin abi. Tadına da bakın abi, yöresel.
Sağ olun.
Abi buyurun, size de ikram ediyorum. Sağ ol abi, bak kabak çekirdeğimizden yiyin dayı, tadına bakın. Çekirdeğimiz sütle kavrulur. Abla bak kabak da var diye meyve kursu.
Burası da üç yüzlerden tepeden görünüş. Üçhisar Kalesi'nden şu muazzamlığa bir bak ya. İnsanın ruhu açılır. Zeyl olsaydı şimdi atlardın üstüne. <laughs> Buraları beğendin mi? Güzel mi? Aa, kapanmış.
Hı?
Kapanmış.
Bakayım.
Baksana hep yastıkları çürümüş. Bayağıdır kapalı.
Burayı açarlar işletmeyi.
Valla bir terasa geldik oturduk. <laughs> Türk, Türk kahvesi istedik. Burası akşam çok muazzam bir şey olur. Gündüz de güzel de akşam daha iyi olur.
Kahve içiyoruz.
Çek.
İyi misin?
İyiyim.
Eşek.
Eşek.
Bak bak buradayım ben.
Kadife.
Aha, gördün beni, sen kadife misin?
Kadife. Kadife.
Kadife deyince bakmadı. Eşek deyince baktı.
Eşek.
Bunu da buraya bağlamışlar. Ne turist var ama ha. Hep turist. Bu da kaldığımız otel. Böyle karşımızda. Eskiden Rumlar yaşıyormuş burada. Resepsiyon. Burası da restoran kısmı değil mi?
Hı.
Burayı sonra inince çekeriz. Kahve falan içince gösteririm.
Tamam.
Burada odaya çıkmadan önce burada iniyorsun. <laughs> Bir an ayna var sandım. Buradaymış.
Merhaba.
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 Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çekebilir miyim?
Tabii ki.
<laughs>
İçeride bakabilirsiniz.
Bakabilir miyiz?
Buyurun.
Burası
Evet. Burada soyunma odası.
Sauna.
Soyunma odası.
Sauna.
soyunma odası.
Sonuçta odası.
İçeride
Hamam var galiba burada. <laughs>
hamam var. Çekebilirsiniz.
Çok güzel.
Çok güzel.
Biliyorum. Dur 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 ne söylersin. Burada sauna mı?
Sauna var, evet. Evet.
Bura burası ne?
Hı hı.
Bura buhar odası
Oo.
Buhar odası.
mı? Buhar odası aynen.
Oo.
Bakayım.
Çok sıcak.
<laughs> Tam sana göre.
Jacuzzi odası.
Burada bana göre.
Ne o? Tuz odası aynen. Hmm. Gel. Bura?
Ora buhar odası.
Buhar odası. Ama çalışmıyor da.
Bura V I P masaj.
Masaj. V I P.
Patron. Burada ne var? Mas masaj.
Evet, çift.
Burası da kapalı havuzu.
Çift için.
Bu da butik.
Burası sıcak diyorlar ama herhalde dibi mi sıcak?
Çok güzel ama değil mi şeyleri?
Evet. Şu şuraya bir gel.
Neresi? Orada odalar var.
Evet işte. Hemen sen sadece girişlerini çek.
Yeni tafama.
Tabanı.
Şöyle. Burada diğer odalara gidiliyor.
Evet.
Şey odaları bak yazıyor burada. Aşk ve mavi.
Açma yani.
Görüntü hali.
Ama içi muazzam, baksana içine.
Evet. Diğer tarafta da var değil mi?
Evet. Ama içi bilmiyorum.
Burada alt taraftaki odalar değil mi?
Evet.
Aşk ve mavi bölümü.
Açma var. Bu da kendi bile. İçi olan içine jacuzzi. Ama.
Bak bu oda boş.
Evet.
Kırık bayır odası. Ha, ışıklar yok.
Hı. Her şey de güzel.
Burada kapalı havuz.
Cemal'in odası. Harem. Anne çok güzel. Çok güzel değil mi? Burası da diğer odalara gidiyor.
Aynen aynen tamam.
Çok güzel.
İçeri çok girmiyoruz ki insanlar rahatsız olmasın. Buralarda odalar var ya. Bak şu sandalda kahvaltı yapabiliyorsun. Şurada kahvaltı yemek yiyebiliyorsun. Ferahlatıcı bir ortam yani. Çok güzel bir ortam.
Ee, harem. Odaları da yukarıda. Cemal, Cemal. <laughs> Değirmen taşı.
Bunu da annem anlatmıştı. Nohut falan galiba şey yapıyorlarmış, fasulye, nohut. Bilenler vardır. Hasibe, Fatma, Safiye. Buradan da odalara çıkılıyor. Güzellik salonu. Burada spor salonu. Buradan da havuza gidiliyor. Biz Buradan da dışarıdaki havuza gidiliyor. Açık havuz. Burada giriş zaten.
Bu da yukarıda.
Bizim oda da şurası. <laughs> Burası da bizim olduğumuz kat. Bura mescit galiba ya.
Mescit.
Bakacağım, merak ettim. Kitle. Burası da restoran kısmı.
Evet arkadaşlar.
Burada açık büfe oluyor sabah.
Sabah kahvaltıyı da çekeceğiz yarın sabah.
Çekeriz sana.
Burası Hill Otel Restoran. Ondan sonra çok güzel yemekleri, çok çok temiz, çok temiz.
Güzel ama yemekleri.
Güzelden ziyade temiz.
Aynen.
Burası da mini bar.
Kahve, içecek.
Yani kahve, içecek. Burası tam Onur'un nargileleri var bakın burada.
Evet.
<laughs> İstediğiniz her şey var otelin içinde. Soğuk içecek, sıcak içecek, ana yemek, istediğiniz her çeşit.
Yemek gelsin, yemeği çekeriz.
Aynen. Şurası aşçı mutfağı. Bir de bütün bir böyle bir bahçesi var ama bahçesi de güzel. Evet. Şöyle. İstediğimiz yemekler geldi. Tabi biraz önden başladık da işte. <laughs> Sonradan aklımıza geldi. Ben bu makarnayı çok sevdim.
Fettuccine.
Fettuccine. Dün ne istedik onun yerine?
Közde sebze.
Aynen. Tadı nasıl?
İyi.
İyi. Ama yemekleri çok güzel, çok temiz yani. Hazır böyle kadar yer vardı. Orada kahvaltı şöyle açık büfe. Şöyle bizim aldığımız kahvaltı.
Şimdi biz kahvaltıyı yaptık. Çıkış yapacağız. Burada tam anneme göre.
Biz gizli gizli YouTube çektik zaten.
Ne güzel.
Size etiketler zaten.
Evet, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Her şey için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşçakalın. Tekrardan bekleriz.
İnşallah seneye inşallah bir daha.
İnşallah umut ediyorum.
Umarız, çok isteriz.
Seneye ailecek inşallah.
<laughs> İnşallah iyi yolculuklar.
Aynen.
Hoşçakalın.
Teşekkürler.
Eve dönüş.
Ben elinde su döküyor.
Yolculukta görüşmek üzere.
Teşekkürler. Suyumuzu da döktüler yani.
Ya.
Yine bekleriz.
<laughs> Ama çok güzeldi yani.
<laughs> Yolumuz su gibi açık olsun.
Güzeldi değil mi?
Evet, şimdi yola çıkıyoruz. Aksaray'da görüşürüz evde.
Aynen.
Anneye kapanış yaptırırız. Ee, Aksaray'a geldik. Çok uzak değildi değil mi? Ne kadardı? yetmiş, yetmiş beş kilometre.
yetmiş beş kilometre.